Merhaba değerli dostlar, yine sizlerle birlikteyiz. Şöyle bir soruyla başlamak istiyorum açıkçası programa. Eğer biliyoruz hiç kimse şöyle bir şey söyleyemez. Soruyu sormadan önce şunu ifade edeyim. Hiç kimse e, ben hayatımdaki bütün hedeflerime ulaştım, bütün umduklarıma kavuştum, bütün ümidim, bütün ümit ettiklerimi elde ettim gibi bir şey söyleyemez. Böyle bir şey ancak var olduğu kutsal kitaplarda söylenen sonsuz hayatta kazanılan cennet gibi bir yerde olur. Ama şu içinde bulunduğumuz gezegende böyle bir şey mümkün değil. Bunun farkındayız. O halde hayat, yani daha doğrusu ümit ettikleriniz, hayalleriniz, geleceğe dair beklentileriniz bir vücut olsaydı, yani bir insan vücudu olsaydı, hayatınızın şu son vardığınız nokta itibariyle, şu an itibariyle acaba dönüp şöyle o vücuda baktığınızda, şu noktasında hayatınızın dönüp o vücuda baktığınızda bize bu anatomiyi anlatır mıydınız? Yani ne kalmıştı geride? Kol mu, bacak mı, göz mü, ayak mı? Ne gitti, ne kaldı? Giden kolsa neden kol, ayaksa neden kol, ayak veya gözse neden göz? Doğrusu bunu yorumlara da yazmanızı arzu ederim. Göz demişken aslında bir sesteşlik ifade eder Oruç Aruoba'nın güzel bir şiiri. Ben hep böyle mevsimlere dair bazen köşe yazılarında, bazen şiirsel nitelikli yazılarımda pek çok görüşümü ifade etmiştim. Güz benim için aslında bir eğitim sezonunun başlaması itibariyle çocukluğumdan beri, ilk gençliğinden beri okulu çok seven bir insan olmam ve bu sevgiden mütevellit e, güz benim için bir hareketlilik, bir sezon başıydı. E, yenilikler, yeni insanlarla tanışma, e, bu anlamda sosyal yönümü güz hep doyuracak vaatlerle gelirdi. O yüzden önemliydi. Ta, ta ki e, bir yirmi iki Ekim'de e, belki hayallerimi, ümitlerimi, hayallerim bir eğer vücutsa o vücudun belki onu ayakta tutan, bel kemiği diyebileceğim bir değerimi, annemi kaybedene kadar. yirmi iki Ekim tarihiydi. Ama buna rağmen güz benim için yine E, bir hareketlilik, bir toparlanma, bir plandır, bir kendine geliştir. Yeni kişiler tanıma adına, yeni insanlarla konuşma adına heyecanımı doğrusu ilk, ilk gençliğimdeki gibi taşımıyorum. Veya insanları tanıdıkça, çünkü çocukluğumdan ilk gençliğe geçen o süreçteki gibi e, o heyecanı taşımıyorum. İnsan tanıma heyecanım pek kalmadı. Ama hala hayatı planlı yaşama adına güz mevsimi benim için bir yeniden toparlanış, bir ümittir. Hep baharı böyle anlatmışlar. Aslında bu biraz da coğrafyayla ilgili. Orta Doğu'da, özellikle Arap Yarımadası'nda ve İran taraflarında çölün yaygınlığından mıdır bilmem coğrafya olarak. Hep bahar kutsanmış ama ben derlenip toparlanma ve bir uyaran olması itibariyle derlenip toparlanma adına soğuğuyla, yağmuruyla, kapalı yanıyla bir uyaran olması itibariyle hep sonbaharı sevmiştim. Çok seviyordum. Bu sevginin azlığı bir kaybıma dairdir. Onu da biraz önce ifade ettim. İşte güze dair bir içerisinde kaybolan ümitleri bir insan anatomisi üzerinden anlatan güzel bir şiirle bu programı taçlandıralım istiyorum Oruç Aruoba'da. Geri getirecek misin güneşlerini? Donuk gözlerim özlüyor seni. Ne yaparım ki güneşsiz, sensiz? Kopuk köklerim bekliyor seni. Geri getirecek misin ellerimi? Güdük bileklerim özlüyor seni. Ne yaparım ki elsiz, sensiz, çürük isteklerim bekliyor seni. Geri getirecek misin ışıklarını? Soğuk kağıtlarım özlüyor seni. Ne yazarım ki ışıksız, sensiz? Boğuk harflerim bekliyor seni. Geri getirecek misin ellerimi? Kırık sözcüklerim özlüyor seni. Ne yazarım ki elsiz, sessiz? Yıkık tümcelerim bekliyor seni. Bekleyeceğim. Gene de hiçbir tekne getirmese de seni, getirene dek hiçbir tekne gene de. Evet, bu gene de ifadesi herhalde ömrü uzatan bir şey. Çünkü ben e, açıkçası insan tanıma bağlamında ve e, insanı anlama bağlamında bu gene sözcüğünü maziye bırakalı çok zaman oldu.
Ama bırakmayanlar varmış demek ki. Hala insandan ümidi kesmeme adına varmış. Ve bu da bir meziyettir. O meziyet de bizde eksik demek ki. Ama bu anlamda güzel bir şiir. Neler kaybolmuş? Sadece bir anatomi olarak baktım ama mısralar, tümceler, kalemler ve en zoru da yutulan harfler. Boğazda düğümlenen, boğazda iki büklüm olan harfler. İnsanı en çok zorlayan da odur yani. Evet. Esen kalınız değerli.